Öldüm ama geri geldim. Herkes siyah beyaz siyah beyaz. Sıradan olmaktansa ben farklılığımı seviyorum. Bir zaman böyle sevsin, sevmeyen de sevmesin. Nilay ölürse izlemeyiz, diziyi bırakacağız. Yani çok fazla insan oldu. Nilay daha şuursuz. Yoksa gidip Giray'la da yatar bu. Ben daha böyle şuurluyum falan <laughs> dermişim.
Sandık kokusundaki Ömer karakteri kardeşinmiş.
Benim yalanla dolanla işim olmaz. Benden utanıyorsan benim arkadaşım olamazsın.
Gerçek adı Ömer.
Kardeşini soruyorum ben diyorsun. Sen kardeşini çok sevmiyorsun galiba.
Artık ay çok seviyorum. Bu senin diziden tesettürden çıkma durumum var.
Hep söylüyorsun onu da yazmıyor anne.
Ortalığı karıştırmaya ama tatlı şekilde geri geliyorum. İstediğimi elde eden biriyim, kafaya koydum yaparım. Aa, şu an şokluyum. Nereden biliyorsun? Ben hayatımın ilk iftar sofrasına dizide oturdum.
Diziye bir maymun girecekmiş.
Barınak açmak istiyorum 3-4 yıl içerisinde. Gönüllü can sahiplendiriyorum. Kilolarca mama dağıtıyorum.
Ay senin güzel gönlünden öperim ya. Çok tatlısın.
Belki dünyanın en saf insanıydım. İnsanlar çok iyiliğimi suistimal ettiler.
Beni ara ablacığım.
Daha temkinli davranacağım artık. Hemen yelkenleri suya indirmeyeceğim. Şu an var görüştüğüm biri. Aslında maymuna dönüp şöyle diyesim var. Acaba seni birine mi benzetiyorum? <laughs>